Yaşamın kaynağı temiz hava ve nefes. Peki sağlıklı bir yaşam için her gün soluduğumuz havanın ne kadar temiz olduğunu biliyor muyuz? Hava kirliliğinin artmasıyla birlikte aldığımız her nefeste çok sayıda yabancı partikülü ve zararlı maddeyi de ciğerlerimize çekiyor. Özellikle kapalı alanlarda hava kalitesinin düşmesi nedeniyle birçok sağlık problemiyle karşılaşabiliyoruz. Yeni Beko Havamis'le soluduğumuz havanın kalitesini arttırarak sağlıklı bir nefes almak artık mümkün. Nasıl mı? Bulunduğu mekanın hava kalitesini analiz eden Beko Havamis, alerjik ve zararlı küçük partikülleri havadan temizliyor ve ortamın havasını dakikalar içerisinde yüzde doksan dokuz virgül doksan yedi oranında temizliyor. Üç aşamalı bir filtreleme sistemine sahip olan Beko Havamis, yıkanabilir ön filtresiyle havada uçuşan parçacıkları, HEPA filtresiyle en ufak toz ve partikülleri, aktif karbon filtresiyle gaz ve kokuları tutarak etrafa yayılmasını önlüyor, size her an taze ve ferah bir hava sunuyor. Temizlenerek artan hava kalitesi vücuttaki stres seviyesini düşürüyor, astım ve alerjiden korunmaya yardımcı oluyor, kalp ve akciğer hastalıklarını açığa çıkma riskini azaltıyor, size ve ailenize rahat bir uyku sunarak her güne sağlıklı başlamanızı sağlıyor. Özellikle sık sık havalandırılmayan ev ya da ofisler için ideal bir hava temizleme çözümü olarak Beko Havamis, yetmiş beş metrekareye kadar geniş bir alanın havasını temizliyor, kompakt tasarımı ile taşıma ve kullanım kolaylığı sunuyor, farklı güç, mod ve zamanlama seçenekleriyle günün her saati ortamın hava kalitesini yükseltiyor. Beko Havamis'le eviniz tertemiz hava ile doluyor, sağlıklı bir nefesle yaşam kaliteniz yükseliyor. Ürünle ilgili daha fazla bilgi almak ya da size en yakın Beko mağazasını öğrenmek için dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz seksen sekiz numaralı çağrı merkezini arayabilir ya da beko nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.
Beko.